En çok şuna takıldım ben. Bana küllü renklerden, yani bizim hepimize orada küllü renklerden bahsetti. Dore'nin ismi telaffuz edilmedi. Dore bile renk kullanacağını, Dore renkle alakalı hiçbir şey söylemedi. Ama sonuca gittik, gördük ki saçta Dorelik var. Yani o zaman söylediğiyle yaptığı arasında farklılık oluyor.
Sizi şu anda ben merak ediyorum aslında ne yaptığını. Bir baksak mı? Yani bir gitsek bir baksak mı? Hem birazcık daha strese girebilir belki bizi görünce.
Evet. Bu
Bence gidelim bakalım.
Gidelim.
Son rötuşlarında bir bakalım. En son finalde de aynen bir bakalım.
süresi de bitmek üzere zaten. Süresi de bitiyor.
Bir son bir şey söyleyeceğim ben. Yani bizim belki hepimizin istediği bir saç rengine sahipti model oraya geldiği zaman. Tek üzüldüğüm şey şu, saçı kirletti ya. Yani o dipteki renk hakikaten kendi rengi çok güzel, nadir bulunan bir renk ki herkes istiyor. Yani ben o kadar üzüldüm ki yani ben olsam uçlarını ışıltı atar, daha farklı bir şey yapardım. Tabii herkesin tercihi.
Evet yani hani herkes farklı yorumluyor.
Evet.
Yani bakalım son ne yapmış bir de görelim.
Bakalım.
O zaman bakalım ne durumda?
Tamam.
Hadi arkadaşlar.
Hep beraber gidelim o zaman.
Zamanım çok az kaldı artık. Son işlemlerimi, son rötuşlarımı yapıyorum saçlarına.
Kolay gelsin.
Bu arada sağ olun, hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba, zaman
Merhaba,
Merhabalar, hoş
çok.
kolay gelsin.
geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Zamanın bitmek üzere, neler yaptın? Yetiştirebiliyor musun?
Yetiştirdik, balyajımızı bittik. Şu anda maşamızı atacağız.
Yapacağım balyajı. Ha yaptın.
<laughs> Ondan sonra makyajımız olacak artık.
Bir bakalım şöyle de ben çok merak ediyorum.
Evet, siz bir bakın.
Ya şu an maşamıza başlamıştık. Tabii siz onun üstüne geldin.
Evet. Erken mi geldik?
Yo, gayet iyi. Fark etmez yani, biz çalışıyoruz. Daha devam edeceğiz.
Zaten geldiğinde bu kadar doğal uçlar ne değişti ki ben hani sadece dip boyasım yani.
Yani. Aynen öyle. Sadece dip boyası değişti.
Yani bana çok büyük bir değişiklik gelmedi ama tabii senin çalışman, hani senin şeyin, yorumun.
Biraz daha sarıları azalmış hatta. Hanımefendinin yaptığı daha güzeldi. Ciddi söylüyorum yani.
Şimdi hanımefendi eve gidip kendi gene kremle açıyormuş uçları biraz.
<laughs> Daha iyiydi.
Ama ben şu an gerçekten hani en fazla bu kadar beğenebilirdim ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Cidden.
Gerçekten güzel bir saç. Güzel bir saç da ya anlattığından sonra ya ben şimdi mesela balyajı siz bu kadar çok doğal sevebilirsiniz ama yani gerçekten zor zor görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Siz ilk geldiğinizde şurada açıklıklarınız vardı ya.
Hı hı.
Onlar çok daha tatlı ve sevimli sarılar değil miydi?
Ya bunlar da güzel geliyor bana şu an.
Kötü demiyorum bakın, kötü demiyorum.
Anladım. Onlar daha tatlıydı diyorsunuz siz.
Bence o daha tatlıydı böyle açılan, güneşten açılan uçlara doğru giden sarılarınız biraz daha tatlıydı. Bir de bu kadar işlem yapıp bu kadar natürel hale Çevirmiş, yani onu düşünüyorsan niye bu kadar işlem yaptın? Zaten natüreldi yani.
Yani saç değişmedi.
Sarıları güzeldi.
Yani saç da evet, saç aynı yani.
Saç şu anda hala natürelliğini koruyor değil mi? Bizim zaten istediğimiz, yapmak istediğimiz de buydu. Natürelliği korumak, hafif bir ışıltı yansın.
Yarışmaya niye katıldın o zaman? Yani <laughs> değiştirmeyeceksen, aynı şey devam edecekse ben evet aynı doğallığı, evet yok aynı
O zaman maşa yapıp bıraksaydın yani.
Klasik bir röfle çalışsam olabilirdi aslında. Dipten şöyle sarışın yapsaydık.
tabii ki olur, değişecek en azından bir değişim.
Bayan müsait mi değişmeye sizce?
Müsait tabii. O senin elinde.
Ya şu var.
Ama şimdi değiştirmekle başı.
Yaptığımız yani ille bayanı yani bir 10 yaş daha yaşlandıralım mı? Şu an bayan kaç?
Aynen.
21 yaşında.
Ben eğer bana böyle <laughs> çok hüzünlendim şu anda.
Ağlamamıza gerek yok.
Saçları temizlemek için mutlaka yine şu omuzlara kesmesi gerekiyordu. Hem bu kıza daha volümlü bir saç elde etmesini sağlayacaktı. Hem de onun için küçük bir değişim olacaktı.
Eğer saçlarım böyle çok açık bir renge boyansaydı böyle o bildiğin 5-6 yaş yaşlanacak zaten.
Yok yok, öyle olmayacaktı eminim. Neden biliyor musunuz?
Evet.
Zaten renklendirmeyi buralara yapmadı. Renklendirmeyi buraya yaptı. Şimdi balyaj bu kadar pakete alıp bu kadar işlem yapıp balyaj yapıyor. Yani şurada bir ton açacaksan eğer boyalıyken
Ve
Zaten 1,5-2 ton dedik yani.
bak anlat, bak saçta boya var ya, boyalıyken zaten boyalıyken alırdın, saçta boya varken
Sarı yapacağız demedik.
saç daha sert.
Korumayı alırdın ya.
boyalıyken ucuna sürerdin, hepsini beraber yıkardın. Kurut, bir daha yıka, bir daha balyaj yap, bir daha işlem yap.
Ama önemli olan benim 3 saat vaktim var. Bu yani sizi çok fazla ilgilendirmez.
Hayır hayır.
Benim vaktim önemli olan iş değil.
Saç sertleşmiş, farkında mısınız?
Hayır, yaptığın işlem de önemli.
Hayır.
Saçlar çok sertleşmiş.
Tamam da yani gene sonuçta bu şekilde olacak.
Aynı nok.
Ya 3 saat vaktim olabilir. Demek istediği şey şu. Neden o zaman saçı sertleştirdin, yoruyorsun? Sür, hem
Evet.
Şu an saçlarını nasıl hissediyorsun?
zamandan kazan hem...
Ben çok mutluyum.
Ben de bir şey...
Duymuyorum şu an.
Şimdi kötü diyecek değil ya tabii yani
Sert mi? Hayır.
Seni
sonuçta.
Bir dakika arkadaşlar.
istediği gibi yönlendirmiş, bütün istediğini yaptırmış. Sanki salona müşteri gelmiş, parasını ödemiş, istediğini almış ve teşekkür edecek. Ama
Hayır ama gerçekten benim mutlu olmam da önemli.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Söyle Selma
Tamam
Saçtaki şu
Hanım, sen de söyle.
değiştirdi.
Ama ben de söyleyeyim.
anki örnek veriyorum, saçında hiçbir yumuşaklık, hiçbir şey, yani şöyle söyleyeyim, saçında şu an hiçbir serum herhangi bir şey yok.
ama
Hiçbir ürün kullanmadım. Yıkadım, kremini yaptım, buraya geldim. Yani saçına
Baskın basın.
gelmeden önce de yoktu serum.
herhangi bir serum şu an hiçbir şey sürmedim. Yani geldiğimde de bu şekildeydi.
Buraya gelmeden önce de serum yoktu. Siz serum sürmüş müydünüz saçınızı? Biz sizi burada serum nedir?
Serum
Yani serum yoktu yani saçlarda.
yani şey mi?
Gene yoktu.
Serum böyle koldan bağlanan bir şey, saça doğru gidiyor. Böyle geziyorsunuz onunla.
Ben de boyuna takıldım.
Hı hı.
Yani biraz da işlem yaptın ya uçlarına.
Evet.
Bana zaten biraz uçları kırıktı geldiğimde.
Dört parmak aldık uçlarından yani şöyle bildiğiniz.
Evet, bana hala kırık gibi geliyor. Hani keşke biraz daha kesseydin. Hem değişiklik de olurdu. Hani şuralarda falan ya da burada. Hala kırık görüyorum ben uçlarını.
Ben burada bir müdahalede bulunmak istiyorum.
Canım. Hayır edemez. Ben.
Allah aşkına bu korku endişeyi bırakın ya. Bırakın konuşayım.
O tepki veremez. Saç onun değil çünkü.
Ne oluyor? Bir çekin ellerinizi yani, bir konuşalım.
Ciddi söylüyorum, kalkar anında giderim. Bir dakika bile durmam.
Şurayı çok buradan kat değil de biraz daha buradan, biraz daha bak şimdi.
Tek tek kat mı? Tek kat şeklinde.
Biraz daha şöyle katlar yaparak, tamam mı? Kısalığı buradan başlayarak burayı da kısalttığın zaman, burası da biraz kısalırsa eğer alttaki kısalıklar yani kabaca söyleyeyim
Birbirini tutar.
Zaten benim de onun senin söylediğinin bir benzeri, anlatabildim mi?
böyle şey görevi görecek. Daha volümlü olur. Bu saç volümlü olmayacak. Çünkü bu saçın boyu bak burada bak.
Uçlarda hareket olacak bu saçta sadece.
Bak geldi burada.
Tamam bak işte şu an orada saça dolgunluk veriyor.
Evet.
Eğer onu ben oraya kat verirsem buradaki incelir yani.
Neyse arkadaşlar şey yapalım.
Bu saçı göremezsin orada.
Evet tamam, sonucu görelim o zaman. Sonucu görelim.
Tamam, sonucu değerlendirelim hep beraber.
Tekrar sana kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Size de hoşça kalın, görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Keşke bu saç bende olsaydı. Yani ben yapsaydım.
Yani baktım arkadaş, şimdi şöyle bir şey var bizim meslekte. Herkesin bir bakış açısı vardır. Bir saçta görüşü, düşüncesi vardır. Şimdi örnek veriyorum, ulaşacağımız nokta mesela bir hedef vardır. O hedefe farklı yollardan gidebilirsin. Ama laf kalabalığı, ne bileyim yapılmış işleme. Şimdi ben bu saçı tarayacağım, göreceğiz. Eminim ki burada birçok halk, birçok seyirci buna yorum yapacak. Ve hiçbir şekilde bir ihtimal bile vermiyorum yani bu saç kötü olmuş diyecek bir ihtimal bile vermiyorum. Yani ben halka bu saçı sunmuş olsam seyirciye, yani kimse bana kötü bir yorum vereceğini kesinlikle düşünmüyorum.
Biraz daha kısa uzayan katlar yapıp arasına böyle hafif minnacık iki tane slide geçiş yapmış olsaydı o saç daha, yani tepenin ihtiyacı var. Daha dolu görünecekti. Bir ikincisi 4 işlem yaptı zannediyorum saça. O kadar natürel saça 4 işlem yapıp hala bu kadar natürel görünüyorsa, madem 4 işlem yapacaksın, boyayla açtın, sonra komple boyadın, sonra balyaj yaptın, sonra yıkama yerinde bir daha boya yaptın.
Evet. Evet. Evet yaptım. Evet.
4 tane işlem yaptın natürel saça ve sonuç yine natürel.
<laughs> Evet.
Yani tamam natürel seviyor da o zaman 4 işleme niye gerek var?
Boyamasaydın daha iyiydi yani, değil mi?
Yani
Mesela şimdi artık 15 günde bir dibi çıkacak, maksimum 25 günde bir dip boyası yapmak durumunda kalacak.
Dip boya. Aynen öyle.